Olmak istiyorum.
Ya ben zaten hep sporcu olacağım. Yani başka bir şey düşünmüyorum belli.
Kırmızı başlıklı kıza bak hele. Planı cebinde şirketin iflasını bekliyormuş.
Ay ne alakası var Haluk Bey? Bu benim uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi. Tazminat paramı buna harcayayım istedim. Çarçur olacaktı yoksa.
Ee Tolga senin planın ne? Tolga, dar gömlek. Sana soruyorum senin planın ne?
Ben konuşacağım abi.
Planın bu mu?
Ha yani kendimle konuşacağım. Daha hani kendi iç sesimi dinlemedim Haluk abi. Yani ne, ne diyor, ne diyecek ya onu bil, onu demek istedim yani.
Ha. Tamam peki. İyi. Ben gidiyorum.
Ee, Haluk Bey veda partimiz var akşam. Ona gelecek misiniz?
Ne işim var benim partide canım?
Aa olmaz ama ya. Son kez göreceğiz birbirimizi belki de. Gelin.
Bakalım belki uğrarım.
Gelin.
E, hadi görüşürüz.
Bay bay.
Değil mi?
Efendim?
Sen gitme ya. Yani İngiltere'ye.
Neden?
Çocuklar e, yani çok güzel meslekler seçmişsiniz ama...
Ben de şoke oldum yalnız Gönül. Şaşırdım yani.
Ama derken anne.
Niye şaşırdın baba?
Hayır yani şey açısından yani şimdi tabii e, yani hepsi güzel şeyler ama.
Futbol hakemliği erkek mesleği mi? Onu mu demeye çalışıyorsunuz?
Yok öyle demek istemedi de baban...
Aa, Yani onu demek istemedim ben. Benim tam olarak demek istediğim şey yani hani nasıl derler böyle. e,
Yok ben gayet de ne demek istediğinizi anladım. Futbol erkek sporu, hakemlik de erkek mesleği değil mi?
<laughs>
Kadınlar maç yönetemez değil mi?
Aa, Hayır yani benim e, şöyle
Yani biraz yatkınlık meselesi Merveciğim bu.
e, yani tam şey yani gönül hani maç düş- şimdi maç var ya hani maç e, ma- maçta bir, bir sürü insan bağırıyor tabii hakeme normal hani insanların çoğu şeyler var orada mesela sarı kart var kırmızı kart var e, hatta hakemin üstüne yürüyorlar yürümüyorlar mı Orçun?
Yani arada oluyor öyle şeyler tabii de.
Bak bak kardeşin de söylüyor bayağı üstüne yürüyorlar. Yani eğer böyle bir şey olursa yani biz ne yaparız düşünsene çok üzülürüz.
Yani
Valla ben son sözümü söylemek istiyorum.
Söyle.
Kadınların yapamayacağı, erkeklerin yapabildiği hiçbir meslek yok şu an. Var mı Orçun?
Yok aklıma gelmiyor yani.
Neyse hadi biz içeri gidelim zaten yarın sınav var.
Peş. Ağzım açık kaldım yani şaşkınlık içindeyim.
benim de ama haklılar.
Vallahi küçük elimi yutacağım neredeyse gönül yani.
Bunlar ne ara büyüdüler bu kadar?
Sen yetiştirdin Gönül.
Sen hiç, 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 hiç bana yanaşma.
Yetiştirip ne anlamında şey yaptın Gönül?
Sırnaşma.
Her şey için çok teşekkürler İsmail Bey. Sizden çok şey öğrendik.
Sağ olun uşaklar. Ee, benim için sizinle çalışmak büyük bir zevkti de.
Hele tazminatımızı vereceksiniz ya. Ne kadar iyi bir şirkette alın teri akıttığımızı daha iyi anlayacağız.
Tazminat konusunu sonra konuşuruz.
Ee, haklısın abi. Tazminat konusunu yarın konuşalım.
Ya kısmet uşaklar kısmet.
Tolga sen bana ne diyecektin?
Ya ben şeyi konuşacaktım seninle.
Neyi?
Selam ben geldim. Gecikmedim değil mi?
Haluk abi hoş geldin.
Ee, Haluk uşağım tam zamanında geldin de.
Her zaman yanındayız Haluk abi.
Eyvallah, eyvallah sağ ol.
Nerede olursanız olun çaylar bizden Haluk abi.
Selam Avuç.
Hoş geldin Meto.
Ne haber? Operasyon başarıyla tamamlandı mı? Deliller elimizde mi?
Delil melil yok kardeşim. Adam sanki bir yerden duymuş kamerayı tek bir yanlış hareket yapmadı biliyor musun?
Na- nasıl, nasıl yani?
Bayağı.
İ- İ- İyi de sen ve ben, ben, ben biliyorduk sadece bu durumu.
Evet ben de şaşırdım. Bak geç gittim kızmadı. Kapıyı çalmadım kızmadı. Abi dedim kızmadı. Raporlarımı övdü de övdü herif tek kötü bir kelime etmedi ya.
İnanmıyorum abicim ya. Yani bir insan bu kadar farklı olabilir mi ya dünle bugün?
Ya olabiliyormuş demek ki. Gel bak kendi gözlerinle.
Kim abi?
Nereden bu ya? Ha. Bak şimdi.
Aman Emreciğim boş ver geç kalırsak kaldım takma kafana. Üç beş dakikanın aramızda lafım olur. Ya burası İstanbul trafik malum. Bu şehirde işe vaktinde gelmek mucize. Ayrıca ben senin vaktinde gelmek için nasıl çırpındığını biliyorum. Bu da bana yeter.
Ee, şey ama ben kapıyı da çalmadım. Değil mi?
Çalma kapıyı Emreciğim ya. Aç kapıyı dal içeri. Ya zaten o kapının orada durduğun kabahat. Beni bilirsin patron olarak çalışanlarıma kapım ardına kadar açık. Sen de dilediğince gir çık.
Evet uşaklar o zaman eğlencemiz başlasın da. Tolga uşağım çal müziği bakayım.
Çalayım İsmail Bey.
<laughs> Hadi hadi uşağım hadi. Oo, oo. Çak çak. Üç, iki,
E, Tolga seni dinliyorum hadi.
Ya İrem ben...
E gelin uşağım da gelin siz de gelin hep beraber tepelim hadi.
Yuh! Oğlum senin patron pamuk gibi ya. Sen abartıyor musun yoksa?
Lan! Ben niye abartayım oğlum? Adam çift kişilikli işte.
Ya belki düzelmiştir abi. Yaptığı hatanın farkına varmıştır.
Öyle mi diyorsun ya?
Abi öyle görünüyor yani. Bence anladı hatasını fabrika ayarlarına geri döndü.
Allah haklısın galiba.
Abi çok net bu operasyon başarısızlıkla sonuçlanmıştır Emre.
Aynen öyle. Bu görüntüleri babam görürse ben emekli olana kadar ayrılamam buradan.
Bence de abi sen hiç bunu hemen ortadan yok et.
Neyse. Öyle devam eder inşallah.
Yani abi öyle gözüküyor yani hani.
Neyse göreceğiz. Bunu da al kimden aldıysan.
Tamam tamam abi. Murat abiden aldım ya. Bir şey olmadı değil mi? İyi durumda.
İyi ya ne yapacağım ben onu.
İsmail Bey, tazminatı ne zaman alacağız?
Dik oyna Şükrü dik oyna.
Tolga sen bana ne diyecektin?
Ya İrem.
Ha?
Ya ben seni çok seviyorum ya. Sen İngiltere'ye gitme İrem.
Anlamadım.
Ben dedim seni çok seviyorum. İngiltere'ye gitme sen. Ya bir... Ya İsmail Bey tamam ya yeter. Ya İrem bir şey söylemeyecek misin?
Uşaklar. Her birinize çok teşekkür ederim. Tolga Uşak, burayı dinle. Bugüne kadar şirketimize çok emeğiniz oldu uşaklar. Zali gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün yine yollarımız kesişir de. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Ama.